You called at nine twenty-one.
Um, I, um, oh my God.
Sir, please calm down a bit and explain what's going on.
Well, um, this morning I came near Lake Charles. I love fishing here. I mean, I come here all the time.
Sir, please tell me what's going on.
There's a body in the lake. I mean, I think it's a body. I don't know. It's just lying there motionless.
All right, please try to stay calm. Can you give me some details?
I don't know. He's like in his thirties or forties. Damn it. I don't know anything.
All right, please remain calm. Our team is on the way to assist you.
Oh, thank goodness. Okay, I'm here. All right, I'm waiting.
Teleka çevresince oldukça sevecen, sıcakkanlı ve neşeli biri olarak biliniyordu. Tıp alanında aldığı eğitim süresince notlarında ve performansında hiçbir zaman düşüklük yaşanmamıştı. Okuduğu dönem boyunca fakültede hemen hemen herkesle arası oldukça iyiydi. Derslere gösterdiği ilgi dolayısıyla da hocaları tarafından her zaman takdir görmüştü. Çevresindeki herkes onun ileride parlak bir kariyer sahibi olacağını düşünüyordu. Ama hayatının ilerleyişi belki de onun ve çevresinin planladıklarından çok daha farklıydı. Teleka yirmili yaşlarında İsmail Calderon'la tanışarak mutlu bir evlilik gerçekleştirdi. Birlikte oldukları süre boyunca dışarıdan onları gözlemleyen herkes oldukça mutlu bir aile tablosu görüyordu. Ancak beraber oldukları bu mutlu aile tablosunun içerisine hiçbir zaman bir çocuk dahil etmediler. Her ne kadar dışarıdan bakıldığında kusursuz bir evlilik gibi gözükse de birlikteliklerinin beşinci yılında bu sevecen aile tablosu bozulmuş ve nihai son olan boşanmayla bitmişti. Teleka dışarıdan bakıldığında bu boşanmadan çok da etkilenmiş gibi durmuyordu. Hayatında planladığı bir kariyer vardı ve bunun üzerine yoğunlaşmayı seçmişti. Zamanının büyük çoğunluğunu çalışmalarını yürüttüğü Borges Tıp Merkezi'nde geçiriyor ve arta kalan zamanlarında ise yorgunluğunu atabilmek adına evinde dinleniyordu. Çevrelerce bilinen herhangi bir fiziksel ya da ruhsal rahatsızlığı yoktu. Dışarıdan çizdiği profil daha çok kariyer planları olan bir kadın görünümündeydi. Ancak çevreye çizdiği bu görüntünün altında tam da beklenenin aksine Teleka tahmin edilenden çok daha şiddetli bir mücadele içindeydi. İsmail Calderon ne boşanma sırasında bir gerekçe olarak ne de Telika'nın çevresine bir uyarı olarak onun psikolojik rahatsızlığından bahsetmedi. Daha sonraları dile getirdiğine göre ayrılma sebeplerinin başında aslında bu psikolojik travmalar geliyordu. Teleka eşine zaman zaman takip edildiğini hissettiğini, zaman zamansa kafasının içinde bir sesin onunla konuştuğunu söylüyordu. Her ne kadar eşi tıbbi bir yardım alınması için Telika'ya ısrar etse de Teleka kariyerine gölge düşüreceğini düşünerek yardım almayı reddetti.
Eşi ise bu yoğun psikolojik travmalarla başa çıkamayarak ayrılmak istedi. Teleka bu ayrılıktan yalnızca birkaç ay sonra ani bir kararla hayatını Michigan'ın Kalamazoo bölgesinde geçirmeye karar verdi. Ve Teleka ilerleyen dönemlerde kendisinin hayatına mal olacak olan bu travmalarla baş başa kalmayı seçti. Aslında Teleka yalnız başına kaldığında dışarıya çizdiği bu sevecen tablodan çok uzakta psikolojik bir savaşın içindeydi. Hastanede çalışma arkadaşlarına gülüyor, onlarla sohbet ediyor ama eve geldiğinde ise asıl kişiliğini ortaya çıkarıyordu. Ortaya çıkardığı bu kişiliğini ise sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımlarla gösteriyordu. YouTube, Twitter ve Facebook gibi sosyal ağlarda oldukça sıra dışı bir izlenim yaratıyordu. Başlarda ailesi ve arkadaşları onun Kalamazoo'ya taşınma konusunda verdiği bu radikal kararı anlamlandıramamıştı. Ama Teleka ise bu kararı neden verdiğinden oldukça emindi. Sosyal medyada Grand Rapids'ta papazlık görevi yapan ve bir gospel şarkıcısı olan Martin Sepp'i görmüş ve onun için şehrini değiştirmeyi bile göze almıştı. Ona göre Martin Sepp onun hep beklediği erkekti. Kendisi belki de böyle cesurca bir düşünceye kapılmayabilirdi. Ancak kafasındaki o sesler Telika'nın bu kararının doğru olduğunu söylüyordu. Hiç vakit kaybetmeden Martin'e yazmaya başladı. Defalarca kez sosyal medyadan ona mesajlar yağdırdı. Yetmezmiş gibi Twitter'da attığı her gönderiye onu eklemeye başladı. Kendisine göre amacı hep beklediği o erkeğin dikkatini çekmekti. Ona daha yakın olabilmek için vaaz verdiği kiliseye gitmeye başladı. Martin'in çocukları vardı ve Teleka, Martin'e ulaşabilmenin yolunun çocuklardan geçtiğini düşünerek onlarla konuşmaya çalıştı. Ama attığı her adım Martin'i daha da rahatsız eder olmuştu. Ve işler Telika'nın Martin'in kapısına dayanmasıyla çığırından çıktı. Martin kendisini ve çocuklarını korumak adına mahkeme emriyle bir uzaklaştırma kararı aldı. Uzaklaştırma kararından sonra ise Teleka kafasında kurmuş olduğu o hayalin üzerine yıkılmasıyla daha da karanlık bir kişiliğe büründü. Teleka aynı şekilde hastanede arkadaşlarıyla sohbet edip iyi vakit geçiriyordu. Eve geldiğinde ise sosyal medya hesaplarından dışarıya farklı bir izlenim göstermeye devam ediyordu. Yalnızlığının ve travmalarının ulaştığı seviye yükseldikçe sosyal ağlara attığı içeriklerde karanlık bir temaya bürünür olmuştu. Bir video çekti ve YouTube'a yükledi. Telika'yı hiç tanımayan biri için video pek de karanlık gözükmeyebilirdi. Ama Telika'yı tanıyanlar ve onun ilişkilerini bilenler için bu video oldukça ürperticiydi. Teleka videoda şarkılar söyleyerek yemek hazırlıyordu. Ama garip olan durumsa ara sıra kameraya doğru söylediklerinde gizliydi. Karşısında biri varmış ya da çektiği bu videoyu birine ithafen çekmiş gibi konuşuyordu.
Her geçen gün her video daha da karmaşık bir zihnin eseri gibiydi. Gün geçtikçe Teleka zihninde birisini yaratmış ve ona atıfta bulunarak videolar çekiyor gibiydi. Videolarda bazen iki kişilik yemek hazırlayıp masaya iki kişilik servis açıyordu. Bazense atıfta bulunduğu kişiye sitem ederek neler kaçırdığını söylüyordu. Teleka için durumlar kötüye gitmeye başlayınca sırdaşı gibi gördüğü James Davis'i aradı. Büyük bir yalnızlık acısı çektiğini ve yanına gelmesi gerektiğini adeta yalvararak söyledi. Telefonda saatlerce ağladı ve kapattıktan sonra da tweetler atmaya başladı. İçinde susturmaya çalıştığı bu sesler artık ona ağır geliyor gibiydi. Ve o gün geldiğinde Teleka artık o seslerin esiri olmuştu. beş Aralık günü Teleka yine sıradan bir şekilde işinde gayet mutlu gözüküyordu. Arkadaşlarıyla konuşuyor ve eğleniyordu. Ancak birkaç saat sonra ona gelen bir telefon, Telika'nın bu zamana kadar yalnızca evde gösterdiği o tedirgin ve korkmuş tavrını iş yerinde göstermeye başlamasına sebep oldu. İş çıkışı arkadaşından kendisini şehir merkezindeki Radisson Plaza Otel'e bırakmasını istedi. Otelin önüne geldiklerinde ise cüzdanını kaybettiğini söyleyerek arkadaşından yüz dolar borç istedi. Onunla samimi bir vedalaşma gerçekleştirdi ve otele giriş yaptı. Resepsiyona gelerek gece boyu kalmak için bir oda istedi. Ancak cebindeki para yeterli değildi ve Telika'nın konuşmaları da gittikçe ilginç bir hale gelmeye başlamıştı. Resepsiyon görevlisine bir adamla buluşmayı planladığını ve adamın kendisine Borges'taki sabah duası grubuna katılmaması gerektiğini söyledi. Tüm bunları resepsiyon görevlisine birkaç dakika içerisinde oldukça sakin bir tavırla anlattıktan sonra cüzdanını alabilmesi için hastaneye geri dönmesi gerektiğini söyledi. Ve bir otel görevlisinin eşliğinde hastaneye gittiler. Ancak Teleka otel görevlisine kendisiyle beraber otele geri dönemeyeceğini söyleyerek yanından uzaklaştı ve arabasına binip gözden kayboldu. Onu canlı canlı son gören kişi de o otel görevlisi oldu. Teleka arabasıyla hızlı bir şekilde hastaneyi terk ettikten sonra tahminlere göre Saint Louis'e gitmek üzere yola çıktı. Yanına ne cüzdanını ne de telefonunu almıştı. Yalnızca arkadaşından aldığı yüz dolar ve fakülte giriş kartı vardı. Kafasında ne düşündüğünü ya da ne yapmak istediğini bilen kimse yoktu. Ona göre bunu kimse de anlamıyordu. Yolculuk boyu arabayı düzensiz bir şekilde sürmesi yoldaki insanların dikkatini çekti ve sıkıntılı bir durum olacağını düşünenler dokuz yüz on biri arayarak durumu bildirdiler. İhbar alındıktan yalnızca on dakika sonra Indiana Eyalet Polisi Telika'ya ulaşabilmek adına son görüldüğü yere gelmişti. Ancak olay yerine geldiklerinde ortada Telika'nın doksan yedi model Lexus arabasından başka hiçbir şey yoktu. Arabanın sol ön lastiği patlamış bir durumdaydı ve anahtarları yoktu. Arkadaşından aldığı yüz dolar ve giriş kartı ise arabada duruyordu. Çok geçmeden destek ekip istendi ve olay yeri incelenmeye başlandı. Telika'yı bulabilmek adına arama köpekleri ve polis saatlerce etrafı aradı. Ama Telika'dan iz yoktu.
Arama köpeklerinin polislere göre bulduğu en önemli bulgu Telika'nın bir müddet yürüdükten sonra ayak izlerinin ana yol üzerinde kesilmesiydi. Akla gelen ilk ihtimaller otostop çekerek bir arabaya bindiği oldu. Kimsenin ihtimal vermediği bir durumsa Telika'nın ormanlık alanda bulunan Charles Gölü'ne gitmiş olabileceğiydi. İhtimal verilmemesinin başlıca sebebi ayak izlerinin tam aksi bir yönde seyretmesiydi. Ayrıca Charles Gölü'ne ulaşabilmek için birkaç yüz metrelik karanlık bir orman alandan geçmek gerekiyordu ve gölün etrafı dikenli tellerle çevriliydi. Bu yüzden polis tüm aramaları ana yol üzerine yoğunlaştırdı. Ama ne o gün ne de onu izleyen dört ay boyunca Telika'nın bir izine rastlanılamadı. Telika'nın ailesi ve arkadaşları aylar boyunca onun bulunması için çalışmalar yürüttü. Ailesi özel dedektif tuttu, arkadaşları ise sosyal medyada onu görenlerin ulaşması için çağrılar yaptı. Ama olan biten her şey sonuçsuz kalmıştı. Derken tüm her şey altı Nisan iki bin on dört günü dokuz yüz on bire gelen bir aramayla değişti. Charles Gölü'nde avlanmaya çıkan bir balıkçı dokuz yüz on biri arayarak gölde bir ceset gördüğünü ihbar etti. Polis olay yerine gelerek cesedi çıkardı ve yapılan incelemelerde cesedin dört ay önce kaybolan otuz yaşındaki Teleka Patrick'e ait olduğu belirlendi. Polis elindeki tüm bulgulara rağmen aksi yönde bir yol izlemiş gibiydi. Olayın bir cinayet mi yoksa kaza mı olduğunu anlamak için soruşturma yeni baştan açıldı. Telika'nın arabasının kaybolmadan birkaç hafta önce servise gittiği ve lastiklerinin bakımsız olduğu için servisten onay almadığı öğrenildi. Ama buna rağmen Telika arabasını o şekilde kullanmaya devam etmişti. Telika'nın eski eşi İsmail Calderon bu zamana kadar çevresiyle ve Telika'nın ailesiyle paylaşmadığı gerçekleri nihayetinde paylaştı. Ve bulgular tekrar tekrar incelendiğinde ortaya tek bir sonuç çıktı. Telika beş Aralık günü içinde bulunduğu travmanın etkisiyle nedensizce yola çıkmıştı. Yol boyu içinde bulunduğu ruhsal dengesi de onun araba sürmesine yansımaya başladı. Bir hızlanıp bir yavaşlaması, düzensiz şekilde araba kullanması zaten yıpranmış durumda olan lastiklerin tepkimeye girmesine yol açtı. Ve Telika'nın da bahsetmiş olduğu kafasındaki sesler onu yönlendirmeye başladı. Telika takip edildiği düşüncesiyle panik yaparak ormana doğru kaçmaya çalıştı. Etrafında nelerin olduğunu ya da nereye çıktığını bilmez bir durumdaydı. Tahmin edilene göre de ruhsal olarak yaşadığı bu panik dolayısıyla kaçarken çitlerden atladı ve beklenmedik bir şekilde göle düştü. Gölün derin olmadığı düşünüldüğünde Telika'nın o an neden çıkmaya çalışmadığı bilinmiyor. Belki başına darbe aldı ya da takip edildiğini düşünerek o an suyun altında kalmayı seçti. Bilinen tek şey ise Telika'nın o gün polisten birkaç yüz metre ileride sessiz şekilde can verdiği.
Soruşturmanın kapanmasından sonra ailesi Martin Sepp'in bir azmettirici olduğunu ve polisin o konuya hiç dikkat çekmediğini söyledi. Ancak polisin yaptığı açıklamalarda Martin Sepp'in soruşturma boyunca yardım etmeye çalıştığını ve nihayetinde olayla hiçbir bağlantısının olmadığını söyledi. Olayla ilgili bir tanık ya da şüpheli olmamasından dolayı polis on altı Nisan iki bin on dört günü soruşturmayı kapattı.